Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Eren Can Umut ve bugün çok dikkat çeken bir konuyu sizlerle konuşmak istiyorum. Özellikle de bir konu dedim ama dikkat çeken bir hisseyi konuşmak istiyorum. O da Şişecam. Bugün gerçekten belki de bist 100 içerisindeki en kötü performans gösteren hisselerin başında gelen bir şirketten bahsediyoruz. Bunun da en önemli sebebi tabii ki 4. çeyrek bilançoları ve bilançolara baktığımız zaman hem satış gelirleri hem net kar hem FAVÖK ve diğer tarafta satış marjlarından tutun da FAVÖK marjlarına kadar, brüt marja kadar, yani bilançodaki hemen hemen her kalemin beklentilerin altında kaldığını net bir şekilde gördük. Dolayısıyla zaten kurumların yapmış olduğu açıklamalar, yazmış oldukları raporlar ki aslına bakarsanız raporlara da çok ihtiyaç yok bu yorum yapmak için ama negatif bir fiyatlamaya maruz kalma ihtimali bugün itibariyle çok kuvvetliydi ve gerçekten de %3'leri aşkın bir düşüş hareketi söz konusu oldu Şişecam'da. Fakat bu düşüş hareketi devam edecek mi? Negatif bir senaryonun daha da kuvvetlenme ihtimali var mı? Temel analize bakacağız ama asıl olarak teknik analiz ne söylüyor? Buradaki geri çekilmenin sebepleri nedir? Tüm soruları gelin kısaca değerlendirelim ve analiz edelim. Evet efendim, konumuz Şişecam olduğunu dile getirmiştik. Gelin şimdi Şişecam firmasının, şirketinin hisse senetleri neden düşüş kaydetti? Bilançoya şöyle bir odaklanalım. Şöyle birazcık da yaklaştıracağım bilançoyu daha net gözüksün. Bakın ilk etapta net satışlar ile başlayalım. 2022 yılının 12 aylık döneminde 170.6 milyar TL'lik satış varmış. Bugün gelmiş olduğumuz noktada 152 milyar TL'lik bir rakamdan bahsediyoruz. Yani ciroda yani satış gelirinde %11 oranında bir düşüş var. Brüt kâra bakıyorsunuz %23 oranında bir düşüş olmuş. Faaliyet kârı yani kendi faaliyetlerinden, diğer bir tabirle esas faaliyetlerinden elde ettiği kar yıllık bazda tam olarak %52 oranında bir düşüş kaydetmiş. Ve FAVÖK'e baktığımız zaman, yani faiz, amortisman ve vergi öncesi kâra baktığımız zaman 2022 yılında 33.7 milyar TL'lik bir gelir elde ederken 20.7 milyar TL açıklamış ve %39 oranında oransal bazda bir geri çekilme hareketi söz konusu ve net kâra bakıyoruz. Yıllık bazda yani 2023 yılının tamamında 17.1 milyar TL'lik bir net kar rakamı açıklamış. 2022 yılının aynı ayında yani 2022 yılının tamamında ise 22.7 milyar TL'lik bir net kar rakamı açıklamıştı Şişecam ve yıllık bazda %25 oranında net karında bir azalış var. Hatta çeyreksel bazda da 4.2 milyar TL'lik bir Net kar rakamı açıklanması beklenirken 3.7 milyar TL geldi. Yani çeyreksel bazda, yani sadece 2023 yılının 4. çeyreğinde çeyreksel bazda açıklanan net kar rakamı da beklentileri karşılamadı. Ve öz sermayesine baktığımız zaman da öz sermayesinde de çok doğal olaraktır ki zarar değil ama beklenen ölçüde bir kar elde edememesiyle beraber öz sermayesinde bir azalma var. Rasyolara baktığımız zaman bakın brüt kar marjında 4.4 puanlık bir düşüş olduğunu görüyoruz. Faaliyet kar marjına baktığımız zaman yine 6 puanlık bir düşüş var ve FAVÖK marjı burada çok önemli. Net kar marjı ve FAVÖK marjları çok önemlidir. FAVÖK marjına baktığımız zaman daha öncesinde %19.8'miş, yani %20'lere ulaşmış. Ama %13.6 oranında açıklanmış an itibariyle ve 6.2 puanlık bir düşüş söz konusu ve net kar marjına da baktığımız zaman yine %2.1 puanlık bir geri çekilme var. Neresinden bakarsanız bakın bilanço olumsuz. Bu yorumu yaparken çok da korkmaya gerek yok. Yani felaket kötü bir bilanço, işte rezil rüsvah durumda falan asla ve kati surette böyle bir şey demiyorum. Beklentileri karşılayamayan 2022 yılıyla kıyaslandığında 2023 yılında daha olumsuz bir bilanço açıklamış ama en nihayetinde şirket kar ediyor. Evet, beklentilerin altında kar etmiş. Evet, 2022 yılındaki performansı yakalayamamış ama büyüyen bir şirketten bahsediyoruz. Dolayısıyla bugünkü ilk tepki çok doğal olarak düşüş şeklinde oldu. Ama bu düşüş hareketinin çok daha derinleşme ihtimali var mı diye soracak olursanız burada birazcık teknik analizden yardım alacağız. Ve gelin dilerseniz hızlı bir şekilde teknik analize geçiş yapalım ve şişecam grafiğimi açalım. Haftalık bazda da şöyle bir değerlendirelim. Çünkü birazcık daha orta vade noktasında bir değerlendirme yapmak istiyorum şişecam özelinde. Şimdi değerli takipçiler, değerli yatırımcılar. Şişe camdaki düşüş hareketinin neden olduğunu artık biliyoruz. Dün akşam itibariyle açıklanan, yani pazartesi gecesi açıklanan bilanço geçtiğimiz yılla ve çeyreksel bazda hem beklentilerin altında kaldı hem de bir önceki yılla kıyaslandığında daha düşük bir performans gösterdi. Dolayısıyla hem düşük performans göstermiş hem beklentilerin altında kalmış. Dolayısıyla negatif bir bilanço olarak rezil, çok kötü bir bilanço değil ama negatif bir bilanço olduğunu bir kere belirleyeceğiz. Yani fiyatlar noktasında negatif bir unsurdu. Zaten bakın şişecam 48.9 yani 49 TL seviyesinin altında kapatmış ve %3.74 oranında bir geri çekilmeyle günü kapatmış. Ki 54.70-54.60 seviyelerini test ettikten sonra yaşanan geri çekilmenin ardından bugün bilanço etkisiyle bir düşüş hareketi söz konusu olmuştu. Şimdi bu düşüş hareketi devam edecek mi etmeyecek mi? Öncelikle şişe camda yükseliş trendi devam ediyor. Açtık grafiği. Şimdi bakın burada şu 8'i de kaldırayım. Şu yeşili de kaldıracağım. Bakın şimdi değerli takipçiler. Şu anda gördüğünüz turuncu çizgi 55 haftalık, çünkü haftalık bir grafik bu ve 55 haftalık üstel hareketli ortalama. Bakın şu bölgeden beri, yani 2020 yılından beri Haftalık bazda bu seviyenin altına inmiyoruz ve nefis derecede de destek olarak çalışıyor. Şimdi bakın. 2020 yılının Mayıs ayında değil mi? Yani şöyle baktığım zaman evet, yani Nisan, Mart, Nisan gibi yukarı doğru kırılıyor. Nisan ayında yukarı kırılıyor. Bakın şurada destek olarak çalıştı. Buralar destek, şuralar destek. Bakın net bir şekilde buradan çok bir uzaklaşma yok. Bakın artık bundan sonra biraz daha destekleri net bir şekilde belirlemek için sarı renkle bu ortalamaya değen, bu ortalamayı test eden noktaları belirledim. Bakın burada destek çarptım, sert yükseliş hareketi çarptım, net bir rally. Döndüm, tekrar yaklaştım, sert satış. Daha doğrusu özür diliyorum, sert alış ve biraz yaklaştırıyorum. Buralarda son dönemler, yani Ocak ayında tekrar buraları çarpmışız ve yükseliş hareketi var. Ardından 3 haftadır bir geri çekilme hareketi var. Aslına bakarsanız biraz da şu yorumu yapabiliriz. Yani şöyle bakıyorum. 44,5'lardan başlayıp 54.60, 54.70 seviyesine kadar yaşanan yükseliş hareketinin bir düzeltmesi var. Bugünkü düşüş tabii ki biraz da bilanço etkisiyle beraber bu düzeltmenin daha da kuvvetlendiğini gördük. Ama burada artık iki şekilde yorum yapacağız değerli takipçiler. Orta vade için üzerini çiziyorum. <coughs> Özür dilerim, altını çiziyorum. Orta vade için. Bakın. Şimdi şurada bir dip var. Doğru mu? Burada da bir dip var. Şurada da bir dip var. Şimdi bakın. Buraya bir tane ben şu dibi kullanarak, hatta şu bölgelerden alacağım. Şurada da bir dip vardı. Buraya bir tane ne çiziyorum? Yükselen trend çiziyorum. Hatta burayı şöyle 4 yapacağım. Tamam mı? Burayı çok hızlı bir şekilde beyaz yapıyorum. Geldi. Şimdi bakın değerli takipçiler. Yükselen bir trend var ve yükselen trendimin güncel değeri 47.68'den geçiyor. Şurayı çift tıklayalım. 55 haftalık üstel hareketli ortalamamda 45.90. Yani diyorum ki geri çekilme hareketlerine bakın, şimdi yaklaştıracağım. Şurayı birazcık sol yapayım. Geri çekilme hareketlerinde yükselen trend desteği 47.70'lerden geçiyor, 47.60'lardan geçiyor. Burası önemli bir eşik ama asıl mesele, yani benim yükseliş trendimi koruduğunu gösteren asıl unsur 55 haftalık üstel hareketli ortalama. Orası da 45.90. Ben genelde bu tarz geri çekilmelerde ya da yükseliş hareketlerinde tek bir seviye verme taraftarı değilim. Daha çok destek ve direnç bölgelerinin belirlenmesi, yani tek bir seviye değil ama bölge belirlenmesi bence daha mantıklı, daha makul bir durum. Dolayısıyla artık bu noktadan sonra yapacağım açıklama şu. 47.60, 47.70, hadi 47.70 diyelim çünkü 47.68 yükselen bir trend olduğu için yarın bu trend yukarı doğru revize edilecektir. Dolayısıyla 47.70, 45.90, yani şuradaki bölge şişe camdaki olası geri çekilmelerin devamı noktasında tepki bölgesi olacaktır. Yani tekrar yönün yukarı doğru dönmesini bekleyeceğimiz seviye olacaktır. Çünkü 2020 yılından bu yana 55 haftalık üstel hareketli ortalamanın nasıl güçlü ve kuvvetli bir destek olarak çalıştığını gördük. Ve çarptıktan sonra keskin ve sert yükseliş hareketleri yaşanıyor. Şimdi Şöyle bir de 34 ve 8 haftalık üstel ortalamaları atıyorum. Şimdi bakın. 8 haftalık üstel ortalamam 50-14'lerde. Artık şu yorumu yapacağım. 50-14 seviyesinin üzerine doğru çıkarsa şişecam teknik olarak mevcut bu düzeltmenin bitmiş olma ihtimalini çok kuvvetli olarak dile getireceğiz, nitelendireceğiz. Burası cepte bakın 50-14. Yani 50-14 seviyesi aşılacak ki ve haftalık bazda bir kapanış yapacak ki diyeceğiz ki evet buradaki düşüş hareketi bitmiş olabilir ve yön tekrar yukarı doğru dönmüş olabilir. Yorumunu çok daha net ve rahatlıkla yapabilirim. Tamam mı? Ama bu noktada özellikle yarın itibariyle yeni bir günde 34 haftalık üstel hareketli ortalama, yani şu yeşil çizgi, bakın burada çok net bir şekilde destek çalışmış. Şurada destek, bakın hatta buralarda altına doğru sarkmış ama kalıcılık çok sağlayamamış. Yani buralarda da çalıştığını görebiliriz. Birazcık gerilediğimizde bakın burada da çalıştığını görebiliriz. Yani dolayısıyla 34 haftalık üstel ortalamayı ilk etapta bakıyorum. Kaçmış? 48.50. Şimdi 3 tane teknik destek seviyem var. 1. Çok kısa vadede 48.50 desteğini yakından takip ediyor olacağım. Buranın altına sarkması durumunda asıl meseleye geleceğiz. Asıl kritik bölge kaçtı? 47.70, 45.90 bölgesine kadar düşüş hareketleri söz konusu olabilir diyeceğim. Dolayısıyla artık bu noktadan sonra çok kısa vadede 48.50 desteği tuttu. Tutamazsa 47.70, 45.90 bölgesine kadar geri çekilme olur. 45.90'ların altında bambaşka bir senaryo. Kış mevsimi gelir. Kar yağma ihtimali var. Soğuktan donma ihtimali var. Var oğlu var. Yani 45.90 çok kritik bir destek seviyesi şişecam için. Şu anda bu seviyenin aşağı doğru kırılacağını söylemek çok yanlış olur. Bu konuda yorum yapmak gerçekten çok yanlış olur. Bunu bilmiyorum ama bildiğim tek şey şu artık. 48.50 desteğini çok kısa vadede takip etmeyi sürdürüyorum. Zaten 48.90'da kapatan bir fiyatlama var. Burası aşağı doğru kırılırsa 47.70, 45.90, 45.90'ın aşağısı bambaşka bir negatif seyir. Çok daha negatif, çok daha keskin bir satış. Fiyatların daha da aşağı doğru geri çekilme, baskılanma olasılığı çok kuvvetlenir. Ama olası bir yukarı hareketlenme için haftalık grafikleri yine baz aldığımda bakın 8 haftalık üstel ortalama. Şimdi bakın bunların hepsini kaldırıyorum. Tamam mı? Bakın şuradaki mavi çizgiyi yaklaştırıyorum. Bakın görüyor musunuz? Şurada destek çalışıyor. Burada direnç çalışıyor. Burada tekrar destek altına doğru indiği için artık dünün desteği bugünün direncidir. Kaçtan geçiyormuş? 50-14. Dolayısıyla diyelim ki 48.5'lara kadar geldi, oradan sekti. 50-14'ün üzerine çıkarsa bir oh çekip hem bu trendlerin çalıştığını hem de yeniden yönün yukarı doğru dönmüş olma ihtimalini kuvvetli görürüz. Diyelim ki 50-14'lerin üzerine çıktı. Şimdi aşağıdaki senaryoyu zaten söyledik. 50-14'lerin üzerine çıktığı bir senaryoda şimdi daha net görelim diye günlük grafiği açacağım. Haftalıkta da olurdu ama daha net görmek istiyorum bir şeyi. Şurayı bir sileyim kaldırayım. Ben burada bir minik bir çalışma yapmışım. Şimdi şunları, ortalamaların hepsini kaldırıyorum. Yine daha net bir şekilde görmek istediğim için.
Şimdi bakın şöyle, hatta şöyle bakıyorum. Tabii evet. Evet, 57-50'lerden bir geri çekilme var. Şöyle bir unsur burada yapılabilir. Zirve, dip. Tamam mı? Buradaki şeyi alırız. Fibonacci seviyelerini alırız. Şimdi hangi seviye demiştik? 50-15 seviyesinin yukarı doğru aşıldığı bir senaryodan bahsetmiştik. Yukarı doğru fiyatlamalar noktasında tekrar 52-50 ve özellikle de şu bölgedeki 54-70'leri bir kez daha yakından izlemeye başlarız. Bir daha söylüyorum, 50-14'lerin yukarı doğru kırıldığı, yani haftalık bazda 8 haftalık üstel ortalamanın yukarı doğru kırıldığı bir senaryoda 52-50'yi çok kısa vadede ama orta vadede yükselişin başlaması için asıl aşılması gereken direnç seviyesi olan 57-45 44-54 düşüşünün Fibonacci 78.6'sı olan, bakın kaçtan geçiyormuş? 54-69, yani 54-70'lerin aşılıp aşılmayacağını bakacağız. Dolayısıyla 54-70 ana direnç seviyesi olacak. 50-14 seviyesi aşılabilirse haftalık bazda. 54-70'lerin zaten üzerinde değerli takipçiler 57-45 dirençlerini ara direnç olarak takip edip 60-90-61 bölgesine doğru yükseliş hareketinin devam etme potansiyelinin kuvvetli olduğunu bir kez daha dile getireceğiz. Dolayısıyla haftalık bazda dikkatle takip edin. Bakın daha sade bir grafik açtım şu an. Şöyle baktığım zaman 45-90, 48-50 ilk etapta kırılıp kırılmayacağını çok yakından takip edeceğiz. 48.5'ların altında bir kez daha söylüyorum 47-70 ve 45-90 bölgesine kadar gevşeme ihtimali söz konusu olacaktır ama 45-90'lar aşağı doğru kırılmadığı, yani şu 55 haftalık üstel hareketli ortalama aşağı doğru kırılmadığı sürece mevcut durumdaki şu yukarı doğru trend korunuyor diyeceğiz değerli yatırımcılar. Umarım faydalı olmuştur. Bilançoyu şöyle çok kısa bir özetledik. Şişe camdaki bu düşüş hareketinin sebebini yorumladık. Olası negatif senaryoları değerlendirdik. Yükseliş hareketleri noktasında hangi teknik şartların oluşması gerektiğini hem çok kısa vadede hem de orta vadede hangi teknik seviyelerin aşılması gerektiğini de özetledik. Hap şeklinde size vermeye çalıştım. Umarım faydalı bir video, faydalı bir yayın olmuştur. Herkese bol kazançlar dilerim. Bir Borsa İstanbul analizi de belki akşam saatlerinde gelebilir. Şimdilik hoşça kalın, iyi akşamlar dilerim herkese.